Merhaba arkadaşlar, ben Berkay Kılıç. Gençler, bugün son zamanların en iddialı virüsü koronavirüsüyle ilgili troll yapacağım. Bazıları bunu beğenmeyecek, bazıları beğenecek. Burada amacım koronavirüsü olup da millete dalga geçmek değil kesinlikle. Ama sadece gündemde bu var. Gündemdekiyle bir şaka yapmak istiyorum. O da nasıl olacak? Elimde gördüğünüz çubuk krakeden yiyeceğim. Bir insana yakınlaştığımda ona zor yeteceğim. Yani göz hakkıdır ye kardeş. O yedikten sonra da onun telefonunu alıp birisini arayacağım. Diyeceğim işte şöyle şöyle oldu. Koronada virüsüne ben de bulaştım. Yanımdaki de büyük ihtimal yediği yemekten dolayı benim üstüme cumacak. Ya da ki ne bileyim bayılır falan, onu bilmiyorum. İnşallah güzel video olur. Alttan çıkan YouTube hesabıma abone olun. Arkanıza yaslanın, videoyu beğenin. Ve alttan çıkan Instagram'a da abone olun ki 10.000 çekilişte kimse buna inanmıyor, yapmıyor. iPhone 8 Plus Gold hediye vereceğim. 64 GB'lık. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Videoya geçelim. Ama dediğim gibi abone olun, beğenin, paylaşın, paylaşın, yorum atın. Kardeşim, bir zamanın var mı ya?
Buyur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ya ben İran'dan yeni geldim. Ben de telefon şu an İran numarası çalışmıyor. Birini aramam lazım, Bakü'de kalıyormuş. Ben nasıl arayabilirim bunu?
Zəng eləməlisən.
Ha yani telefonda yani kontrol yok, şey yok bir de yani İran bende şey sim kartı. Senden arayabilir miyim?
Görüm kontrol var.
Kardeş buyur ye.
Çox sağ ol.
Vallahi ye. Göz hakkı vallahi ben sevmem öyle şey. Gördüm bir kere daha yemelisin yani mecbur.
Çox sağ ol.
Sen sağ ol. Bir arayabilir miyim sana zahmet?
Ha, deyirsən var.
İnşallah vardır. Alo. Ne yapıyorsun kardeş? Kardeş ben İran'dan yeni geldim. Bizim orada şey koronavirüsü olmuş çocuk. Ha ben de onun yanındaydım az önce. İran'dan geldiğimde. Yok. Oğlum bende de ateş falan vardı, kızdırma. Ben sabah sabah girdim Bakü'ye. Polisler şey yaptı ilk önce falan da dedim sıcaktan olmuştur o. Oğlum öksürüyorum falan, başım falan dönüyor ya. %90 koronavirüsü mü oldum? Şaka yapıyorsun sen. Ne yapayım ben şimdi? Ağzı takayım. Yediğin hiçbir şey kimse yemesin.
Qardaş. Qardaş,
Tamam kanka, tamam. Ha kanka.
Nə məsələdir?
Ha?
Nə məsələdir?
Boş ver hiçbir şey ya.
Yox, nəsə deyirdin axı orada, nəsə.
Şey dedim ya orada.
Nəyi?
Kuş gribi.
Yox, nəsə korona zat dedin sən nəsə.
Korona yok. Şey Toyota Corolla var ya araba, onun adından konuştuk.
Xəstə olmusan sən, xəstəsən.
Yok kanka yok.
Düzgün dedi, oradan xəstəsən.
Yok.
Xəstəsənsə bax mən bunu niyə yedizdirsən yaxşı mənə?
Ben bilmiyordum kardeş valla.
Nəyi bilmirdin? Xəstə olduğunu bilmirsən sən?
Yok. Ha şimdi bildim yani. Ama gerçek değil yani, belki olmadım. 10 ihtimalimiz var.
Get yoxlat da.
Sen yedin mi onu? Yemişsin.
Məzənərsən sən məndən.
Allah kaderi bir yazmış demek ki kardeş.
Nə qədər bir yazmış. Get yoxlat da özü bilmirsən sən xəstəsən, xəstə deyilsən. Gəlib cəmaatı niyə çəkirsən xəstə?
Ben Azerbaycan'a giremiyordum. Ateş vardı bende. Dedim ki polisler oradaki, abi dedim beni bırakın. Benim ateşim yok dedim. Orada sıcaktan oldu böyle. Dediler geç. Ha bizim arkadaş da ölmüş yani, ben öldü gel.
Yaxşı, mən nə keçsin eləyəcəm? Mənə keçsin eləyəcəm, yaxşı.
Sen yedin mi ondan? Isırdın mı hiç?
Görmədin yedim, hə, yedim.
Ne yapak?
Ana nə yapaq nədir? Nə bilim nə yapaq? Mən indi xəstəyə keçsəm mən nə edəcəm, yaxşı.
Yani büyük ihtimalle 20 gün sonra öleceğiz.
Hə, məzənərəm. Məzənərsən məndən sən.
Yani sence? Sen niye beni dinliyorsun ki kardeş? Ben belki özel bir şey konuşuyorum.
Ana özəl bir şey deyirsən korona xəstə olmuşam. Özəl bir şey nədir?
Yer misin yine?
Məzənərsən sən məndən.
Vallahi yok kardeş. Bir de şunu cebime koy. Kardeş çok yakın konuşmayak bak. Hastaysam eğer sana geçebilir.
A xəstəsən get xəstəxanaya mən nə edeyim?
E sana geçerse ben hastalık.
Tövbə estağfurullah. Get özü iş güc tapırsan get bura.
Bak şu an ben... Sen bundan yedin mi?
Ay yet.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bir gel bir şey diyeceğim. Sen bundan yedin mi az önce?
Yedim görmədin yedim hə.
Yuttun mu hiç peki?
Uddum.
Ben seni şimdi bırakamam ki böyle kardeş. Benim yüzümden...
Nəyə bıraxmırsan hə? Nə olur? Hə, tutalım ki xəstəyəm. Nə edəcəksən yaxşı?
Yok neyse gereği o yapacağız.
Nə edəcəksən? Öldürüb bastıracaqsan mən nə qalacaqsan?
Toprak al bir tane şeyden.
Sən mənlə məzlərsən.
Hırdalandan.
Sən ölsən mənlə məzlərsən.
Ben şu an çok kötüyüm. Ben de koronayım. Beni de düşün kardeş.
Nəyi düşünüm mən sən?
Sana ne yapamıyorsun? Bak ben kendime de alacağım. Sana da alalım.
Ay yer.
Hırdalandan mezara alak toprak. Beni dinle. Kabir taşında.
Ay yer. Allah sen get özün baş.
Tamam son bir şey diyeceğim. Buraya gel buraya.
Yenə Get burada.
Tamam bir şey diyeceğim. Buraya gel. Şaka yaptım. Buraya gel buraya. Bir gel valla.
Nədir?
Şaka yaptım.
Yaşamıyor.
20 gün ölmeyeceğiz. Bir hafta öleceğiz. Kamera yok. Kamera, kamera, kamera. Korona değilim. Kamera değilim. Korona değilim.
Nəyə gülürsən?
<laughs> Şaka da kanka.
Nə şaka?
Kamera.
Hanı kamera?
Sen biliyor musun ben niye dedim ki koronayım ben?
Nə bilim deyirsən koronasan.
Niye biliyor musun?
Ha niyə?
Kayfa.
Sən mənə.
Korktun mu?
Sən olsan qorxmazsan.
Ben olsam altıma telefonla bir şey oldu mu? Bakayım bir telefona. Gençler. Gel buraya gel.
Benim çıxdı.
Bu arkadaşımız şu an çok korktu. Ama olsun Berkay Kılıç olarak yani. Üzüldün mü?
Əlbəttə ki, təbii ki, oldu.
Peki videoyu paylaşabilir miyim?
Buyur.
Adın ne oldu?
Harun.
Ben de Berkay kardeş. Memnun oldum.
Sağ ol.
İzlersin.
Tamam.
Şunu da öpeyim. Kendine iyi bak. Teşekkür ediyorum sana.
Sağ ol. Sağ ol.
Kardeş selamünaleyküm. Bir zamanın var mı ya?
Aleykümselam. Buyur.
Kardeş bir şundan yer misin? Vallahi güzel tadı. Sen gördün yemezsin ayıp olur. Ben sana. Bir İran'dan yeni geldim ben.
Hı?
Hattım çalışmıyor. Bir aramam lazım. Kontrol bende yok, çalışmıyor. Sen ne arasam olur mu ya?
Olur olur. Gəl.
Kanka şifre yazsana. Eyvallah. Ha açıldı. Çalıyor. Alo. Engin. Nasılsın? Eyvallah. Ben İran'dan yeni geldim, bana bak. Bizim arkadaş koronavirüs olmuştu. Ben de onun yanındaydım. Ateşim ateşim düşüyor benim de. Öksürmeye falan başladım. Ben ne yapayım, bana bir şey... Engin! He.
Nə deyirsən? Nə?
Yediğim hiçbir şeyi kimse yemesin mi?
Nə Nə deyirsən?
Ha bir dakika.
Aa, abi bir dəqiqə.
Hiç kimse yemesin.
Nə deyirsən? Nə olub?
Toyota Corolla var ya.
Tartışalım nə?
Araba markası var ya, 2014 2015.
Aha.
Ondan almak istiyoruz.
Aha.
O da İran'da şey olmuş. Virüs.
Qardaş, bayaqdan koronadan danışsan. İndi bir dəqiqə telefonda desən ki, koronadan danışsan.
Corona değil.
Ha?
Corolla.
Yox, yox, sən xəstəsən, mənə xəstəlik keçirdirsən.
Sen yedin mi ondan az önce?
Hə, yedim.
Yuttun mu hepsini?
Hə. Ay.
Bir şey diyeceğim. Bir dakika dur, bir dakika dur, bir dakika dur.
Ay, sən nə danışırsan?
Bir dakika bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Şu an yani bunu yapman saçma bir şey. Burada sen de şu an konuşup anlaşmamız lazım.
Niyə?
Biz ne yapacağız şimdi?
Niyə anlaşmalıyıq?
Biz ne yapacağız?
Daje mən kezdim də suda daha. Nə tər yəni danışmaq, ey?
Kardeş şimdi sana bir şey diyeceğim.
Danışmaq nədir? Hə.
Şimdi sen de eğer ona Allah korusun bulaştıysan, ben de bulaştıysam ikimiz de gitti sen de, doğru mu?
Aha. Aha. Aha.
Bu kaç gün öldürüyor insanı? Ben 20 gün diye okudum internette.
Ay, sən nə danışırsan? Ey? Mənim 20 yaşım var, elə olacağı.
Benim 20 yaşım var. Vay kardeşim benim ya. Ver elini ya.
Ay, əl nədir?
Yakından konuşma benimle. Belki sana geçmemiştir.
Ay.
Belki sana geçmemiştir. Çok yakın durma.
Ay, əl başa sal. Başımı xarab eləmə. Nə tər yəni korona?
Korona.
Ay, korona, korona, nə fərqi var?
Çok farkı var. Adını yanlış dersen yanlış hastalık olur.
Ay, belə.
Bir şey diyeceğim.
Ay, kişisən sən başın xarabdır. Bu nə hərəkət deyirsən?
Bilmiyordum ki ben de.
Nətər bilmirdin? Bilmirsən ki, ona yoluxan adam başqasına yaxınlaşmaq olmaz.
Yolhan. O ne demek?
Ay, belə.
Bana bak.
Ay.
Neyse kardeş. Ya sana bir şey diyeyim mi?
Kardeşin də
Bu doğru. Doğru mu?
Hə.
Biz yarın senden.
Aha.
Sana mezar alacağım. Bunu diyeyim ilk önce.
Ay, nə mezar? Mezar nədir?
Ben biraz para durumunda iyiyim. Madem öleceğiz.
Ay, mənim qoz para durum deyirsən. Mən tezdim.
Hırdalan tanıyor musun?
Hə.
Mezarlık var ya orada.
Aha.
Sana oradan genişine boyuna böyle güzel bir tane toprak.
Ay, lan lan.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Sən nə mezar lan?
Niye bana diyorsun? Ben de korona hastası. Ben
Qoz koronasan, koronasan mənə niyə yaxınlaşsan?
bilmiyordum ki kardeş ya. Biz ne yapalım şimdi ya? Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Ay, sənin korona.
Merhaba, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Buraya gel, buraya gel.
Nədir?
Buraya gel. Sen nereye gidiyorsun şimdi? Ne yapacaksın şimdi?
Gedirəm xəstəxanaya.
Hangi hastaneye gideceksin? Ben de gideyim de oraya.
Nə bilim, baxım da görüm harasısa.
Şeye gidelim mi? Bu bir tane yani yapmışlar. Adı neydi onu unuttum. Orası zenginlerin yeri.
Ay belə.
Seni götüreyim oraya.
Mı senin de?
Var, var.
Benim de var. Ne yapacaklar şimdi ya biz siz?
Ay belə. Ay sən kişisən, dəlisən, nəsən sən?
Adın ne?
Elxan.
Kaç doğumlusun?
Kimi?
Ayda 2000, 2021 öldük gittik yani biz.
Ay hara ölürük? Xəstəxana lazımdır. Mən getdim.
Bir şey diyeceğim.
Baba.
Bir gel buraya. Şaka yaptım ben sana. Gel. Şaka yaptım.
Nə şakası lan?
Sana mezar aldım bilmiyorum. Sana mezar almayacağım. Sana altından böyle güzel kabir alacağım. Üstüne adını
Ay kabir nədir?
dinle bir. Üstüne yazdıracağım ki hav hav hav. Niye biliyor musun?
Ay sən.
Köpek gibi geldik burada şey yaptık yani.
Ay köpək sənsən.
Bir Engin arayabilir miyim gene?
Ay s**in də sənin də
Kardeş gel tamam gel gel gel. Son bir şey daha diyeceğim. Son bir şey daha.
Qurtar da tez ol.
Hakkını helal et de ne olur.
Ay nə haqq zadı.
Şaka yaptım gel tamam şaka yaptım.
Nə şakası ya?
Şaka.
Zaten şaka şaka deyirsən.
Şakaydı az öncekilerin hepsi. Ben korona falan değilim.
Aha.
Ben şeyim, empatit mempatit her şeyim ben şu an.
Ay məzələnsən mənə. Mənə məzələnsən sən.
Ben çok kötü hastayım. Yol okucu hastayım ben.
Məzələnsən. Bunun zarafatı, bunun zarafatı var. Bunun zarafatı var qardaş.
Kamera şakası.
Ha kameranın nə kamerası?
<laughs> Kamera şakası bak.
Ay kamera. Ay siz kim kameranızda?
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Bunun
Bak acıdı bütün morardı buralarım.
Qozuma şey mənim bayaqdan da bütün beynim xarab olur.
O kurbanlık koyunu götürüyorsun hep böyle elinden hani morarıyor.
Aha. Aha.
Ya ben de şu an morardım öyle.
Neyniyim?
Tamam şaka yaptım. Kötü oldu mu? <laughs>
Öldü gəlir.
Bir şey diyeceğim. Bir kameraya bak bir. Nasılsın?
Pis.
O an ne hissettin? Bana onu söyle. Çok merak ettim.
Dedim də sonra s**erim.
<laughs>
Bunun zarafatına bak.
Öpüyorum seni. Bunu paylaşabilir miyim?
Paylaş, paylaş.
Adın ne oldu?
Elxan.
Elxan. Öpüyorum kardeş. Allah'a emanet. Sağ olasın.
Sağ ol.
<laughs> Gençler videonun sonuna geldik. Mükemmel video oldu. İkisi de ağlayacaktı. Üçüncü kişiyi yapmıyorum artık. Yüreğim dayanmaz böyle şeylere. Güzel video oldu. Çok güzel oldu. Sağ olsun. Abi bu krakeri yedirebildim ikisine de. Yediremeseydim videonun manası olmazdı. Belki de olurdu. Sizleri çok seviyorum. Alttan çıkan YouTube hesabıma abone olun. Instagram çıkan ona da abone olun. Takip atın. 10.000'de telefon vereceğim. 8 Plus 63 GB Gold renkte. Öpüyorum sizleri. Sizleri çok seviyorum. Beni tanıyorsunuz. Ben de sizi arkanıza yaslanın. Bir daha abone olun. Diğer videolarımı izleyin. Beğenin, paylaşın, paylaşın. Berkay Kılıç.